Merhaba değerli yatırımcılar. Ben InvestAZ Yatırım Menkul Değerler'den Abdulkadir Çakır. Kaosta Kazandıran İşlem Stratejileri adlı eğitimimize hepinizi bekliyoruz. Bununla ilgili size kısaca bilgi vermek için bu videoyu çektik. Şimdi sizlere biraz eğitimden bahsedeceğim. Biliyorsunuz piyasalar, finansal piyasalar lineer olmayan piyasalardır. Yani doğrusal bir takım matematiksel formüllerle açıklanamayacak piyasalardır. Bunu bugüne kadar açıklanan en iyi yöntemlerden biri Elliot dalga analizidir. Ama Elliot dalga analiziyle işlem yapanlarınız vardır aranızda muhakkak. Bu söyleyeceklerimi anlayacaklardır. Elliot dalga analizi bize piyasaya bir kuş bakışı görüntüsüyle bakmamıza yardımcı olur. Bu nasıl oluyor? Mesela bir örnekle size bunu anlatayım. Sizi aldılar, bilmediğiniz bir şehre götürdüler. Bir A noktasından bir helikoptere bindirdiler ve şehrin üstünde sizi dolaştırdılar. İşte gösterdiler, burası B noktası, C noktası, D noktası. Sonra sizi tekrar A noktasında indirdiler ve size bir araç verdiler. Ve D noktasına bu araçla gitmenizi istediler. Şimdi yukarıdan baktığınız zaman kuş bakışı her şey gayet yerli yerindeydi. Neyin nerede olduğunu gayet net görebiliyordunuz. Ama iş arabayla A noktasından D noktasına gitmeye geldiği zaman bir takım trafikte biliyorsunuz levhalara ihtiyacınız var. İşte sağa dön, sola dön, şuradan git diye. İşte bizim karlı işlem stratejilerimiz de tam bu noktada sizlere finansal piyasalarda, yani Elliot dalga teorisinde gördüğünüz resmin içerisinde, içsel yapısında nereden işleme gireceğinizi, stop loss'unuzu nereye koyacağınızı, trendle beraber sonuna kadar nasıl gideceğinize dair bir takım yardımcı işaretler vermektedir. Bu konuyla ilgili istiyorsanız güncel dolar TL grafiği üzerinden size birkaç tane ipucu veririm. Hem de bu eğitimle ilgili de size bir takım bilgiler sağlamış olur. Şimdi gördüğünüz gibi güncel dolar Türk lirası haftalık grafiğimiz var ekranda. Burada eğitimimizle ilgili kısaca tipler vermek gerekirse bizim kullandığımız iki tane, üç tane önemli gösterge var. Bunlardan ilki aligatör diye adlandırdığımız, ekranda gördüğünüz yeşil, kırmızı, mavi çizgilerden oluşan 3 tane hareketli ortalamadan oluşan bir göstergedir bu. Bu bizim için kritik öneme sahip çünkü piyasaların yatay piyasa mı, trend yapan piyasa mı olduğuna dair bize kesin ipuçları veren bir göstergedir bu. Bu niye önemli? Şimdi şöyle, piyasalar zamanın %85'inde Aslında yatay piyasadır. Sadece %15'inde trend yaparlar. Ve traderların en çok para kaybettiği piyasalarsa yatay piyasalardır, düzeltme yapan piyasalardır. Burada gördüğünüz gibi 3 tane hareketli ortalamamız fiyatlarla birbiri içine girmişler. Bu bize piyasanın bir düzeltme piyasası olduğuna dair bir göstergedir. Ve biz buna göre stratejimizi kurarız. Yani eğer piyasa bir düzeltme yapıyorsa, yatay bir piyasaysa çok fazla agresif olmadan yatay piyasa şartlarında işlemlerimizi devam ettiririz. Ama bu noktada gördüğünüz gibi gösterge, yani çizgiler birbirinden açılmaya başlıyor ve fiyatlar da çizginin üstünde seyretmeye başlıyor. Bu da bize piyasanın trende başladığına dair bir ipucu veriyor. Şimdi bu gördüğünüz ekranda gördüğünüz şapkalar, fiyatların üzerindeki şapkaların adı fraktal diyoruz biz bunlara. Fraktallar Elliot dalga teorisinin içsel yapısını ifade ederler. Bizim işleme girmek için bizim için referans noktasıdır. Mesela burada gördüğünüz birçok fraktal var ve bunlar yukarıya doğru kırılıyor, tetikleniyor gördüğünüz gibi. Ama biz bunları almıyoruz. Niye almıyoruz? Çünkü piyasa yatay. Piyasanın yatay olduğunu biliyoruz. Ama bu noktada şu fraktal, bakın tam bu noktada kırıldığı zaman aligatör çizgileri birbirinden açılmış durumda. Fiyatlar aligatörün üzerinde ve piyasa trend moduna geçmiş. Dolayısıyla biz alımımızı bu noktadan gerçekleştiriyoruz. Yani 3.13 seviyesinden dolar Türk lirasında işleme girmiş oluyoruz. Ve bakın trendle beraber devam ediyoruz. Niye trendle beraber devam ediyoruz? Çünkü trend yapan piyasalarda bizim işlemden çıkmak için en büyük beklentimiz, en büyük referans noktamız bu yeşil çizginin altındaki kapanışı beklemek olacaktır. Gördüğünüz gibi şu anda bir yeşil çizginin altında bir kapanış yok. Hala piyasa trend yapmaya devam ediyor. Dolayısıyla biz de piyasada trendle beraber sonuna kadar kalmış oluyoruz. Bu anlattıklarım ışığında eğitimlerimize katılmak isterseniz arkadaşlarımızla irtibat kurabilirsiniz. Kendi genel müdürlük binamızda sahip olduğumuz üstün altyapısıyla beraber bir amfimiz var. Orada sizlere kendi tecrübelerimizi aktararak yardımcı olacağız. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Saygılar.